Bu akşam o kadar durgun ki sular, gönül benim gibi keder ediyor. İçimde maziden kalma duygular, ağla geri gelmez güllere diyor. Ey gönül, gidenlerden ümidini kes, kaçan bir hayale benziyor herkes. Sanki kulağıma gayipten bir ses, buluşmalar kaldı, mahşere diyor. Enginden engine koşarken rüzgar, bende bir yolculuk heyecanı var. Yattığım kayaya çarpan dalgalar, çıkıver bir sonsuz sefer ediyor.